Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Erasta'ya gidiyorum. Hazırlanma videosu çekeceğim. Evet, şimdi altıma öncelikle siyah bir kot giydim. Üstüme ne giyeceğim bilmiyorum. <laughs> Üstüme de şey giyeyim ya. Şunu. Şöyle bir tişörtüm var benim. Güzel olur. Okey. Şimdi giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar, üstümü giydim. Bu şekilde oldum. İçinde de zaten crop vardı. Crop bunun üstüne direkt geçirdim. Durun durun. Bu arada arkadaşlar ben bayramlık paralarımdan gidip kendime allık alacağım. Erasta'ya. Gratis. En sevdiğim yer Eras arkadaşlar benim. Cidden ama neden bilmiyorum. Bilmiyorum. Tırnağımın uzunluğuna bakın. Bayağı uzattım ben tırnağımı. Neyse. Şöyle. Bu tırnağımı oje sürmedim. Neden? Çünkü uzamasını görsünler diye. Evet. Bu arada takma tırnak diyenlere de gelsin. Asla çıkmıyor. Asla çıkmıyor. Bakın asla. Asla çıkmıyor. Çünkü takma tırnak değil. Değil. Şimdi yüzümde biraz çok az makyaj vardı. Ha şimdi böyle ama toplayacağım. Çünkü çok yağlı gözüküyorlar. Ve ben yarın yıkanacağım. Çünkü neden? Yarın pazar ve öbür gün pazartesi okul var. Ve hava otuz derece. Oh my god. Bugün yağmur yağdı. Yarın da yağmurlu. Nasıl bir hava? Vallahi bilmiyorum. Bir gün bizim bedenimizin olduğu gün yağmur yağmış ve ben ağlamıştım beden olmadığı için. Yemin ederim deli bir kız olabilirim. Burada babaanneme gidiyoruz. Annemler bizi babaanneme bırakacak. Sonra babaannemle de Eras'ta gideceğiz. Ama saat yedi. Eras da onda kapanıyor. iki saatimiz var. iki saatte ne yapacağız bilmiyorum. Yanıma makyaj malzemelerimi aldım. Gecelik aldım. Bir de bundan aldım. Bunu sıkayım. Şu an canım istedi. Simli simli olmak. Şöyle. Simli simli alalım. Bakın. Gözükmüyor ama sim yani bildiğiniz. Göbeğime de sıkacağım. Çok az şöyle elime alıp yüzüme de sim sim olalım. Kolonya gibi kokuyor. Evet. Tabii.
Bir şey yere düşünce ben şöyleyim. Böyleyim. Ön kısmında da bir tane toka ve cüzdanım. Çantam da bu şekilde. Bugün siyah bir kız olacağım. Siyah beyaz bir kız. Çünkü ayakkabılarım beyaz. Çantam siyah beyaz ve üstüm siyah. Hırkam da siyah olacak. Ya da beyaz, bilmiyorum. Galiba bu hırkamı giyeceğim. Çünkü pulları gri, bu da gri. Yani düğüne hiçbir yere falan gitmiyorum ama bunu giymek şu an canım istedi. Çünkü gerçekten biraz yağmur çiliyor ve bu bayağı kalın ve yağmur geçirmez. Çok güzel oldu. Harika. Şapkası da gerçekten kalitesi mükemmel ve dediğim gibi ışıl ışıl oldum. Tıt tıt tıt. Çantam da bu şekilde. Hazırım ya ben. Bu arada tam denk gelmişim. Çoraplarım da beyaz. Bu ne? Kalbim şu an tık tık atıyor. Arkadaşlar dur. Ben şimdi kararsız kaldım. Bu arada tırnaklarım da beyaz. Bu hırkamı mı giyeyim? Bu şekilde. Yoksa bir de şöyle bir düz siyah hırkam var. Bu ondan da daha kalın. Hem spor bir hırka. Böyle. Sanki bu daha güzel ya. Evet, ben bunu seçiyorum. Çünkü o çok şıldık bir şeydi. Ben hazırım. Görüşürüz.